Aa, Mustafa'nın arabaya gidiyor.
Abi.
Aynen.
Evet, M Ç of arabaya bak lan. M Ç T V'ye hoş geldiniz tekrardan değerli izleyiciler. Bugün de çok toplumun gündemini değiştirecek bir konuyu tartışacağız. Ee, yine muhabirimiz Mehmet Bey'e bağlanacağız ve Gökalp'in babasının Hamas'la bağlantılarını, ayrıyeten Gökalp'in dedesinin Menemen isyanını çıkartıp çıkartmadığını tartışacağız.
Yanındaki kızlar yazacaksın.
Evet Mehmet Bey, sizdeyiz.
<laughs> Espri yerim bilmiyorum. <laughs> Ulan aga deme öyle. Evet Mustafa Bey, teşekkürler. Şu an Serdar Güven hakkında bilgi almak için onun ulaşabildiğimiz en yakın ilişkisi olan değerli Özoğlu Gökalp Güven'le birlikteyiz. Gökalp Güven, bize babanı anlatabilir misin?
Aa, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Fatih Fil Yokuşu'nda doğmuş.
My father was born in fifty-eight.
Utku, Utku çevirsin, Utku Fransızca çevirsin.
Vefa Lisesi'nde okumuş. Lise iki terk. Sonra Vefa Spor Kulübü'nde oynamış.
After he played in Vefa Sport Club.
Ondan sonra da pazarlara atılmış.
After then uh, he was a bazaar seller.
Bir keresinde İtalya'ya kaçmaya çalışmış fakat Bulgaristan'da takılmış.
Pazarcı.
Öyle bir insan.
Ha, bu Mehmet Bey, bu kaçış hakkında biraz daha sorular sorabilir misiniz?
Fakat bir iddiaya cevap...
Ne yapmış, kimle anlaşmış?
Abi sen burada susmaman lazım. Hala anlatacaksın. Ses sonradan geliyor ya.
Tamam. Fakat
Evet, şimdi Gökalp Bey, bize bu kaçışın detaylarını anlatabilir misiniz?
dedem hakkında Seyun Arıcı ile beraber trene biniyorlar.
Sayın Arıcı kim oluyor? Soyadlarınız farklı.
Eniştem oluyor kendisi. Enişte. Bunlar biliyorlar İtalya'ya kaçacağız diye. Ondan sonra Bulgaristan'da bunları yakalıyorlar. Benim aklımda bir iddiaya cevap vereceğim.
Ocak başı varmış lan bu.
Benim dedem Menemen isyanı çıkarmış fakat hangi menemen, soğanlı mı soğansız mı tartışmasını benim dedem bulmuş. <laughs>
Gülme efekti.
Peki Gökalp Bey, sizin tercihiniz hangi menemenden yana?
Ha ha.
Menemen Spor. Bravo kim o?
Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımız bu kadardı. Mehmet Bey, size teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ana haber bülteninden sonra tekrar sizlerle beraberiz.
Neden mi? Sen neden öyle yapıyorsun?
Teşekkürler. Teşekkürler.